Evet sevgili gençler, Emrah Yıldız ile Kimya dersine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde alkenlerin kimyasal reaksiyonlarını anlatacağız. Önemlidir, kesinlikle karşımıza soru olarak geliyor. Alkenlerin kimyasal reaksiyonları. Hemen alkanları hatırlayalım. Alkanları hatırlayalım. Alkanlar kolay kolay kimyasal tepkimeye girerler miydi? Hayır, girmezlerdi. Niçin? Çünkü tüm bağları sigma bağlarıydı. Sigma bağları olduğu için kolay kolay tepkimeye girmezler. Ne yaparlardı? Organiklerin genel özellikleri yanıcıydı, ısıya karşı dayanıksızdı, yanma tepkimesi ve sübstitüsyon tepkimesi veriyordu. Bunlarda ise ne vardır alkenlerde? Pi bağları mevcuttur. Pi bağları mevcut olan bir alken molekülündeki bakalım tepkime türü kaç tanedir? Evet, alkenlerin dört eldesi vardı. Kaç tane kimyasal reaksiyonu var dersek yine dört tanedir. Birincisinden başlıyorum. Yanma tepkimeleri. Sevgili gençler, size hidrokarbonlar ve fonksiyonel gruplarda ki kimyasal reaksiyonu söyleyin deyince ilk söyleyeceğin şey yanma olacak. Bitti. Ne? Çünkü bunlar ısıya karşı dayanıksızdırlar. Ne diyeceksiniz? Yanma tepkimesi verirler, yanarlar diyeceksiniz. Evet, alkenlerin hemen genel formülünü verelim. C R H iki N artı oksijen dendiğinde ne açığa çıkacaktır? Karbondioksit artı su açığa çıkacaktır. İlk yapacağım şey bir tepkime yazmak, iki denkleştirmek. N mol karbon varsa N mol karbon, iki N mol hidrojen varsa yine ne yapıyorsunuz? N ile çarpıyorsunuz. Oksijene geldik. N burada, iki N de burada, üç N. Başka sayısına baktığınız zaman ne yazmanız lazım üç N olması için? üç N bölü iki. Evet, daha önce de söyledim alkanlardaki yanma tepkimesinde kimyasal hesaplama olarak L Y S'de ya bir soru bu şekilde gelecek ya da organikteki on sorunun biri hesaplama olarak gelecek. O yüzden kimyasal hesaplamalarımız daha öncesinde mol kavramımız çok sağlamsa bu testteki, yani karşımıza çıkacak bu tarz testteki soruları rahatla çözebilirsiniz sevgili gençler. Şimdi ise ikinci tepkimeden bahsediyorum. Benim için çok değer verdiğim önemli bir tepkimedir. Çünkü en çok karşımıza bunlardan gelecek. Çünkü bunlardan artık ara ürünleri dahi sorulmaya başladı. Dikkatli izliyorsunuz. Katılma tepkimeleri. Katılma tepkimeleri dendiği zaman sevgili gençler, mahşerin dörtlü atlısı diyeceksiniz. Ne demek hocam bu mahşerin dörtlü atlısı? Sevgili gençler, dört tane farklı bir madde ilavesi demektir. Ne katılabilir mesela alkenlere? Hidrojen gazı katılabilir. Ne katılabilir? Flor gazı, klor gazı, brom sıvısı, iyot katısı katılabilir. Yani halojenler katılabilir. Başka ne katılabilir? Asitler katılabilir. H F, H C L, H B L, H I şeklinde ne katılabilir? Asitlerimiz katılabilir. Ve en son olarak da ne katılabilir? Başlıca içeceğimiz su katılabilir. Öncelikle katılacak olan maddeleri ne yaptık? Öğrendik. Öğrendik ama bakın ne yapıyorum? Dikkatli izliyorsunuz. Bunu ve bunu tekrar şöyle çiziyorum. Ayırdım.
İlk ikisini, ilk ikisini ve son ikisini ayırdım. Ayırmamın çok önemli bir sebebi var sevgili gençler. İlk ikisinde katılma için herhangi bir kural yok iken son üçüncü ve dördüncü için kesinlikle bir kural mevcuttur. Nedir o kural dersen hemen yanına yazalım. Bunlar kuralsız bir katılma tepkimesi gerçekleştirirken bunlar Markovnikov kuralını ne yapacaklar? Gerçekleştirecekler. Hocam bu ne? Daha önce ne öğrendim alkenlerin eldesinde? Bir önceki videomda neydi gençler? Alkenlerin elde edilme yöntemlerinde Zaitsev kuralını öğrendik. Pi bağındaki yandaki moleküllerin eşit büyüklüğüydü. Bu sefer ne kuralı var? Markovnikov. Kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Bakın neymiş? Markovnikov kuralı bize ne ifade ediyor? Sevgili gençler, burayı dikkatle izliyorsunuz. Çift bağ çevresindeki karbonlara bakılır. Başka karbona bakma. Bakan öğrenciler var. Bakma bakma, ne diyorum? Çift bağ çevresindekine bak diyorum. Ne işin var ta uçtaki karbona? Çift bağ neredeyse ona bak. Çift bağ çevresindeki karbonlara bakılır. Bakma başka bir yere, bakma. Burayı dinle. Çift bağ çevresindeki karbonlara bakılır. Bakınız, hidrojence, hidrojence zengin olan yere hidrojen gelir. Hayatta da böyle değil midir sevgili gençler? Zengin zengini çeker. Zengin zenginle oturur. Fakir hiç zenginle oturduğunu gördünüz mü? Hiç gördünüz mü? Onun gibi. Yani çift bağ çevresi karbona baktınız. Hidrojence zengin olan yere ne geldi? Hidrojen gelir. Hidrojence fakir olan yere ne gelecektir? Hidrojence fakir. Fakir seni, fakir olan yere de diğer grup gelecektir. Evet gençler, ne gelecekmiş? Diğer grup gelecekmiş. Hocam anlamadım. Örnekleri vermeye başlar mısınız? Tabii ki gençler. Dikkatli izliyorsunuz. İlk ikisi kuralsızdı. Hemen onları halledeverelim. Çok basit. Böyle bir moleküle hidrojen gazını kattığımız zaman bunu nerede de anlatmıştık? Doymamış hidrokarbonları hidrojen gazıyla doyurmada alkan eldesinde bahsetmiştik. Dolayısıyla gençler bakınız H H bağlarında çift bağ içerisindeki karbona biri giderken diğeri de bu şekilde ne olacaktır? Katılma tepkimesi verecektir. Bu tür tepkimelere ne diyeceğiz? Katılma tepkimesi diyeceğiz. Tam tersi nedir? Eliminasyon tepkimesidir. Bu tepkime de nedir? Katılma tepkimesidir diyeceksiniz. Evet gençler, bunu kattık. Çok basit olduğunu gördünüz. Bu sefer yine aynı mantık olduğu için aynı örneği vereyim. Yine brom sıvısını katalım. Yine brom brom şeklinde. Bromun biri bu karbona. Bak bakma. Buna bakma. Bakma buna. Neye bakacağım? Çift bağ içerisinde karbona bakacağım. Evet gençler dikkat. Buna bakmıyoruz. Çift bağ içerisinde karbona bakıyoruz. Diğer brom da buna geliyor. Bakınız o zaman yeni oluşan molekül nasıl olacak? Bir brom buraya, bir brom buraya gelmiş olacak. Evet gençler, bunlar neydi? Kuralsızdı. Bunlar kuralsızdı. Bakalım kurallı olanlara.
Neymiş? Fakir fakirle, zengin zenginle. Nasıl fakir fakirle, zengin zengin hocam? Bakınız buraya. Bu sefer asit katıyorum. Kurallı bir örnek olacak. Ne kattım? Hidroklorik asit. Bakınız gençler. Nereye bakacağız? Çift bağ çevresine. Başka bir yere bakma. Bak buraya. Çift bağ çevresi burası. Buna baktım. Bir bu karbona bakın, bir bu karbona. Hangisi hidrojence zengin? Bunda iki tane var. Bunda ise yok. O zaman hidrojence zengin olan yere ne gelecek? Hidrojen gelecek. Hidrojen başka karbona gitmez. Bu kurala ne kural denir? Markovnikov kuralı denir. İstisnası için örneğim var. Bilmeyen çok hoca var. Bunu da öğretiyorum. Klor. Bakınız klor anyonla ne yapacaktır? Buraya gelecektir. Bunun tersi olması için, anti Markovnikov kuralı olması için bir yükseltgeyici kullanmam lazım. Düşünün bakalım yükseltgeyici ne olabilir? Evet. Katıyorum. Şu an Markovnikov kuralını uyguluyorum. C H üç, C. Buraya ne gelecekti? Klor. Diğerine C H üç. Bakınız. Zengin olan yere yine ne geldi? Hidrojen geldi. Evet. Yeni oluşan molekülü söyleyelim. iki kloro, iki metil propan veya veya trimetil kloro metan veya veya tersiyer bütil klorür. Evet, yine üç tane adından bahsettim. Demiştim ya sonra anlatacağım diye. Evet gençler, bu ok ifadesinin üstünde H iki O iki yazsaydı. Neymiş? H iki O iki. Hocam bu ne? Hidrojen peroksit. Bu yazmış olsa sevgili gençler ne olacaktır? Ne olacaktır? Anti Markovnikov kuralı olacaktır. Bunu çoğu kişi bilmez, öğrenmiş olun. ÖSYM'nin çok sık sorduğu bir soru da değil açıkçası. Evet gençler, Markovnikov ve üstünde bu yazmış olsa da anti Markovnikov. Anti nedir? Yaptığınızın tam tersi. Yani bir terslik var. Fakirle zengin, zenginle fakir. Düşün. Anti için o, ama Markovnikov kuralı nedir? Zengin zenginle, fakir fakirle. Tamam gençler? Hidrojeni zengin olan yere hidrojen, hidrojence fakir olan yere de diğer grup geldiğinde ne oluyor? Markovnikov kuralı oluyor. Hocam bir örnek daha verir misiniz? Hay hay. Hemen bir örnek daha verelim. Evet. Bu sefer başlıca içeceğimiz suyu kattım. Su iyonları nasıl ayrışırdı? H artı O H eksi şeklinde ayrışırdı. Sevgili gençler, katılma tepkimesindeki e, yanlış değilsem iki sene önce iki bin on dört değil iki bin on üçteki sınavda ara ürünü sorulmuştu. Yani şöyle, bu katılma tepkimesinde aşağıdakilerden hangisi ara ürünü verir diye. Buna baktığınız zaman pi bağı koptuğunda bakınız ara ürünü yazıyorum. Şöyle göstereyim. Ara ürününü yazıyorum.
Katılma tepkimesindeki ara ürünü yazarken hidrojen geldiğinde şu şekilde bir ara ürün olur. Evet. Sevgili gençler, buraya dikkat edin. Bu şekilde bir ara ürün olur. Bu da nedir? Markovnikov destekleyicisidir. Ne demek hocam bu? Bakınız. H artı nereye gider demiştim? Hidrojence zengin olan yere. İşte iki tane hidrojen var. Dolayısıyla buna gidiyor. Artı buna geliyorsa demek ki bu nedir? Eksi. O H buna geliyorsa demek ki bu nedir? Artı. Buradan ne yapacaksınız? Yola çıkacaksınız. Peki ara ürün nasıl yazılıyormuş? Eğer katılma tepkimesi verilirse bu şekilde karbokatyon halinde. Eğer çekilme halinde ise, yani grup ayrılıyorsa da karboanyon şeklinde ne yapacaksınız? Göstereceksiniz. İki sene önce sorulan soru buydu. Evet gençler, isterseniz bakabilirsiniz. iki bin on üçteki sorulan L Y S kimya, organik kimyadaki sorulan bir soru buydu. Biz devam edelim Markovnikov kuralına. Baktığınız zaman hidrojence zengin olan yere hidrojen, fakir olan yere diğer grup gelir dedik ve yerleştirdik. Bakınız, bakınız. Ne olacak o zaman? O H olacak. Evet, ne elde ettim ben şu an? Alkol. Onun da ismini yazalım. Önce I U P A C adı iki oksipropan veya alkol adı neydi? iki propanol diyorduk. Hatta bir şey daha yazalım. İso veya izopropanol da denebilir. Evet sevgili gençler, katılma tepkimesi çok önemli. Dediğim gibi iki sene önce de bu sorulmuştu. Dikkatle ne yapıyorsunuz? Testleri çözüyorsunuz. Notunuzu sağlam alın. Şimdi ise üçüncü tepkime. Üçüncü tepkime polimerleşme tepkimesi gençler. Neymiş? Polimerleşme tepkimesi. Yanma dedik, katılma dedik. Şimdi ise ne diyoruz? Polimerleşme tepkimesi diyoruz. Sevgili gençler, polimerleşme tepkimesi için şu kelimeleri öğrenmek zorundasınız. Nedir? Monomer. Nedir monomer? Maddenin, yani pi bağı içeren maddenin en küçük molekül yapısı. Neymiş gençler? Pi bağı içeren, pi bağı içeren molekülün en küçük yapılı hali. Evet. Monomer bu. O zaman polimer ne? Polimer ne? Polimer çeşitleri de çoktur sevgili gençler. Katılma polimerleşmesi, kondensasyon polimerleşmesi gibi kelimeler vardır. Bunları iyi öğreneceksiniz. Bu da birden fazla monomerin, birden fazla monomerin bir araya gelerek daha büyük molekül oluşturduğu yapıdır. Daha büyük moleküllü yapılı haline de ne denir? Polimer denir. Örnek verelim mi? Evet. Öncelikle şunu söylemek istiyorum.
C H iki, C H iki. Bakınız pi bağı var mı? Var. Ne yapabilir o zaman? Polimerleşme tepkimesi verilebilir. İsmi nedir? Etilen. Bundan iki tane olursa sevgili gençler dikkatli izliyorsunuz. Karbonlar arasındaki pi bağı kırılır. Bakınız biri sigmaydı, biri pi'ydi. Eğer iki mol iken, bakınız bir de pratik yöntem. Şöyle eğer şöyle şöyle köşeli parantez gibi bir şey görüyorsanız, dikkat edin buraya. Köşeli parantez gibi bir şey görüyorsanız bilin ki polimerleşiyordur. Girene bakın pi bağı var mı? Var. O zaman ne yapıyorsunuz? Polimerleşme tepkimesi vardır diyorsunuz. Böyle bir molekül yazılabilir. Şu an ne oldu? Eşit oldu. Pekala. Bunun adına ne denir? Polietilen denir. Yani polimerleşme. Ama şöyle de soruluyor artık. Kaç tane vardı? iki mol. iki mol olduğu için aynı zamanda buna ne denir? Dimerleşme de denir. Dimerleşme aynı zamanda neymiş? Polimerleşmedir diyorsunuz. Hocam trimerleşme olur mu? üç olsa trimerleşme olur. dört olsa tetramerleşme olur. Sonuçta ne olmuş olur? Polimerleşmiş olur sevgili gençler. Nerede kullanılır? T L H kaplamacılığı şeklinde kablo kaplamalarında falan kullanılır. Bununla ilgili geniş çaplı çalışırsınız sevgili gençler. Testlerde zaten göreceksiniz. Bir de şu örneği verelim. Bir de şu örneği verelim. Evet, bunun ismini sorduğum zaman bundan n tane olsun. Yani bir monomerin yan yana yan yana yan yana yan yana yan yana yazılarak daha büyük molekül oluşturmasına polimer dediğimiz için beş de olabilir, on da olabilir, on beş de olabilir, yirmi de olabilir. Dolayısıyla birden fazla olduğunu belirttiğimiz bir sayıdır n. Dolayısıyla bunu da polimerleştiğini gösterelim. Yine neye hakim olmamız gerekiyor? Köşeli paranteze dikkat etmemiz gerekiyor. Pi bağı yine kırılacak çünkü artık bunlar ne oluyor? Katılıyor. Katıldığı için de biz ne diyoruz? Katılma polimerleşmesi veriyor diyoruz. Peki ismi ne? Gençler, alken. İki karbonlu alkenden bir hidrojen çıkınca kökün ismi neydi? Etenil diyenler var. Özel adı neydi? Vinil. O zaman vinil köküne klor geldiği için vinil klorür. Evet. Pencerelerimiz var. Pencerelerimiz genellikle nedir sevgili gençler? Plastik. Plastik olmasının sebebi artık son yıllarda en çok kullanılan şey polivinil klorür maddesidir aslında. Bunun da kısaltmasını nasıl yazıyoruz? P V C. Yani polivinil klorür neymiş sevgili gençler? Buradaki evimizde bulunan pencerelerimizdeki plastik maddelerin ham maddesine, polimerleşmesine polivinil klorür diyoruz. Evet gençler, bir de en çok sorulan teflon var. Bir de onu bahsedelim. Diğer örneğimize, yani tepkimemize geçelim. O da şudur sevgili gençler.
Baktınız dört tane flor bağlanmış. Yani tetraflor etilen. Tetraflor etilen. Evet gençler, T F E. Bunu ne yapıyorsunuz? Yine n tane diyorsunuz. N tane olduğu zaman hemen yine ne yapıyorum? Köşeli parantez yapıştırıyorum. Ne yaptım? Ne yaptım? Şuradakine yine n'i yazacağız. Yine aynı şekilde burada da n'i yazacağız. Çünkü n tane oldu, ne yapacağız? Denkleştirmiş olacağız. Aşağı ilave ettim tekrar. Bunun ismi ne olur dediğimizde artık poli, tetra. Başına poli getiriyorsunuz. Flor, etilen. Yani kısaltması P T F E. P V C'den sonra ne öğrendiniz? Teflon tavalarda kullandığımız nedir? Maddedir diyorsunuz sevgili gençler. Evet. Alkenlerin reaksiyonları olarak üçüncü kimyasal reaksiyonu polimerleşmeydi. Şimdi ise son reaksiyonu. Ve yaklaşık son üç dört yılda üç kez falan çıktı. Evet. Alkenlerin bu kimyasal reaksiyonları son yıllarda çok soruluyor. Nedir bu tepkime dediğimde? Yükseltgenme tepkimesi. Demek ki alkenler ne yapılabilirmiş? Yükseltgenirlermiş. Çok önemli bir not yazdırıyorum. Bakın burası çok önemli. Birinci not bu. Doymamış, doymamış hidrokarbonları doymuş hidrokarbondan ayıran özelliği nedir? Ayıran özelliği nedir? Bakınız çok önemli. Düşünün. Nedir ayıran özelliği? Evet, cevap verenler kesinlikle çıkmıştır. Sevgili gençler, doymamışla doymuştan ayıran özellik katılma tepkimesi vermesidir. Onu da şöyle ifade ederler. Bromlu suyun renginin giderek açılması. Renginin giderek açılması. Yani, yani neymiş? Neymiş gençler? Katılma tepkimesi vermesi. İkinci not. İkinci not. Alkeni, alkeni alkan ve alkinden ayıran özellik nedir? Ayıran özellik işte budur gençler. Bunu çok iyi öğreneceksiniz. Alkeni alkan ve alkinden ayıran özellik neymiş? Yükseltgenme tepkimesiymiş. Ve son yıllardaki sorduğu şeyler artık farklı isimler olarak sorarlar. Bayer ayıracı. Evet. Bunu bilebilmeniz için Bayer ayıracını bilmeniz gerekir. O da nedir? Alkenler, alkenler, alkenler. Soğuk seyreltik ortamda, soğuk ve seyreltik ortamda, burası önemli. Mor menekşe renkli. Evet gençler, renk önemli. Mor menekşe renkli K M N O dört nedir ismi? Potasyum permanganat ile tepkimeye girerek Rengi açılır. Yani mor menekşe rengi alkenlerle, yani potasyum permanganat mor menekşe renkli alkenlerle reaksiyona girdiği zaman mor menekşe rengi giderek açılıyor. Rengi açılıyor ve neyi oluşturuyor? Diolleri. Neymiş? Dioller. Diol dediğim şey iki tane O H grubunu oluşturuyordur. Son senede bu kelimeler çok soruldu. Ne soruldu ilk sene? Soğuk seyreltik ortam diye soruldu. İkinci sene ne soruldu? İşte mor menekşe renkli potasyum permanganat diye soruldu. Üçüncü sene ne soruldu? Ayraç nedir diye soruldu. Bay ayracı. Son sene ne soruldu? Diolleri mi oluşturuyor diye soruldu. Dolayısıyla sevgili gençler pratiğini veriyorum. Bakınız, bakınız. Bir alken olsun şöyle. Böyle bir alken olsun. Artı potasyum permanganat dendiğinde şu görmüş olduğunuz alken kısımları neye dönüşecek? Pi bağı kırılıp O H molekülüne dönüşecek. Evet. Evet sevgili gençler. Bu şekilde ne yaptım? Alkenlerin pratik yazıyorum. Direkt esas alınacak bölge yazıyorum. Pi bağı kırılarak sigma bağına dönüştü ve neleri oluşturdu? Diolleri oluşturdu diyoruz. Son yıllarda üç dört kez soruldu. Dikkatle takip edin sevgili gençler. Alkenlerin kimyasal reaksiyonları da bunlardan ibarettir sevgili gençler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen iyi çalışın.